Maşallah, maşallah. Kasaya bak. Hele ki dişideki boyuna, enseye bir bakın. Feh maşallah, topaç ya. Abi böyle bir takım mavi şebap. Kuşlarda e, mavide, erkekte mavi bilezik var, dişide kahverengi tarzı bir bilezik var. Plakalı kuşlar. Ş G F plakası var. Kuşların tırnaklarında hata görünmüyor. Paçaları dolu. üç dört kere de yavruladı burada. Çok iyi yavru bakar. Yavru bakmada sıkıntı yok. Yavruları yumurtalarında hiç sıkıntı yok. Dişiyi görün abi, dişiye bakın. S C R'li maşallah hayvan. Belleri melleri tertemiz. Erkeğimiz yine aynı şekilde. Maşallah kellesi boğazı mükemmel. Hazır takım. Yavru yumurta garanti. Bir takım mavi şebap. Abi buradan kuş alan, alamayan hiçbir yerden kuş alamaz diyoruz. Açılış serbest. Kaldığı yerde de gidecek. Yavru yumurta garanti arkadaşlar. Bunlara biz burada iki üç aydır belki bakıyoruz. iki üç ayda da maşallah hiç kıyamadık. Boyuna yumurtluyor. Şimdi yine yumurtlamış. Aldım mecbur yumurtaların altından. Dişisi mişisi çok iyi ya. Maşallah dişi.